Merhaba Canlı TV izleyicileri. Çok üzgün ve dertli olduğumuzda neden hayatımız karardı diyoruz? Veya çok mutluyken toz pembe yaşıyorum dediğimiz gibi. Sizce siyah veya pembe renk olmasaydı bunu nasıl dile getirirdik hiç düşündünüz mü? Mesela deniz mavi olmasaydı adına yazılmış şarkılar, edebiyatımızdaki betimlemeler ne olacaktı? Şiirler yarım kalırdı. Bir vapur yanaşıyor şu an limana. Seni almak götürmek istiyor sanki uzak diyarlara. Gök mavi, deniz mavi ve gözlerin mavi. Ayrılık şarkıları çalıyor liman barında, mısralarında olduğu gibi. O zaman renkler hayatımızda iyi ki varlar. Peki renklerin hayatımızdaki önemini ve bizde bıraktığı etkileri hiç merak ettiniz mi? Hatta yemeği daha fazla yedirmenin rengi olur mu diye sordunuz mu? Kıyafetlerdeki renk uyumunu sağladığınızda ne gibi değişiklikler olur biliyor musunuz? O zaman arkanıza yaslanın ve tüm bu soruların yanıtlarına beraber bakalım. Videonun sonunda renkler hakkında yaşadıklarınızı, hissettiklerinizi yorum yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Hadi tek tek renklerin insan psikolojisi üzerindeki etkilerine bir bakalım.
Hadi beyaz renkten başlayalım. Saflığı, temizliği ve masumiyeti simgeleyen beyaz rengini pek çok kültürde gelinlikte tercih ediyorlar. Bütün toplumların kutsal rengi olarak kabul gören beyaz, bazı toplumlardaysa ölümü simgeliyor. Aynı zamanda öteki hayatın başlangıcı sayılıyor. Beyaz rengini sevenler özgür bir dünyanın arayışı içinde olan insanlardır ve beyaz renk umutsuzluğu tedavi etmek amacıyla da kullanılıyor. Kırmızı rengi ise herkese romantizmi ve tutkuyu anımsatıyor. Kırmızı rengin psikolojik anlamı ise öfke ve heyecanlık şeklinde açıklanıyor. Kırmızı insanda kan basıncını hızlandırdığı gibi bu durumun çabuk karar vermeye teşvik edici bir etkisi de bulunuyor. Kırmızı renkteki objeler insanların dikkatini hemen çeker. Bu yüzden dekorasyon ve dizayn yaparken kırmızı cisimler oldukça önemlidir. Kültürel farklılıklara uğrayan kırmızı renginin Çin'de hayatı uzattığına inanılıyor. İskoçya'da ise kırmızı kumaşlar burkulmaların tedavisinde kullanılırken kırmızı Makedonya'da ateş düşürme tedavisinde önemli bir rol oynuyor. Aynı zamanda kırmızı rengi iştah açıcı ve harekete geçirici bir özelliğe de sahip. Mavi renginin etkilerinden bahsedersek eski çağlardan beri inanç ve imanın, kararlılık ve sükunetin rengi diyebiliriz. Sigmund Freud mavi rengi anlam olarak okyanusa benzetmiş ve sakinlik veren bir renk olarak betimlemiştir. Sakinleştirici bir renk olan mavi renk intiharların azalması için de kullanılan bir renktir deniyor. Belki bu nedenledir ki çoğu Avrupa ülkesinde yüksek köprülerin korkulukları mavi renkle boyanır.
Giyside mavi ise sosyal bir kişiliğin göstergesi. Mavi giyenlerin ciddi ve iyi bir insan olduğu imajı yaygındır. Mor rengine bakarsak lüks, zenginlik ve asalet gibi kavramları çağrıştırır. Eski dönemlerde çok az sayıda üretildiği için sosyal statüsü çok yüksek hanedan mensupları ve komutanların kıyafetlerinde kullanılmıştır. Manevi duygulara hitap eden, kimi zaman gizemi çağrıştıran mor renk zarafet duygusunu besler. Mor rengi psikolojik olarak birçok ruh ve sinir hastasında hastayı sakinleştirmek için psikiyatrik bakım amacıyla kullanılmıştır. Bu renk akli dengeler, takıntı ve korkuları yenmeye yardımcı olur. Sarı rengine baktığımızda insan üzerinde çok farklı etkiler bıraktığını görebiliriz. Bir yandan özgüven ve pozitif enerji veren bir renkken bir yandan da geçiciliği ve hayatın sonlanmasını yansıtan bir renk olduğu söyleniyor. Örneğin büyük düşünürlerin, idealistlerin ve bilim adamlarının genellikle favori rengi sarıdır. Çünkü sarı aynı zamanda yaratıcılığı, zekayı ve ruhsal gelişimi de destekliyor. Öte yandan sarı renge maruz kalan bebeklerin daha fazla ağladığı ve yetişkinlerin uzun süre sarı renkli bir odada kaldığında gerildiği gözlemlenmiş. Bunun nedeni ise sarının belli bir süre maruz kalındıktan sonra negatiflik yansıtması olarak biliniyor. Gelelim siyah rengine. Siyah eski çağlardan beri sanat ve dinlerde umutsuzluk, günah ve yas anlamında kullanılmış. Eski Sami ırklarında siyah yas rengi olduğu için kişiler ölülerinden ayrılmamak ve kederlerini göstermek için yüzlerini kir ve külle karartmışlar. Siyah rengi tartışmalı bir renk. Bir taraftan karanlık güçler, suç ve kötülükle düşünülürken diğer taraftan sadakat, dayanıklılık ve bilgelikle ilişkilendiriliyor. Siyah pek çok insan için vazgeçilmez kıyafetlerin de rengi. Bazıları siyahı güçlü ve ciddi görünmek için kullanıyor. Bazıları ise daha zayıf gösterdiği için tercih ediyor. Araştırmalara göre siyah renginin en fazla konsantrasyon sağlayan renk olduğu söylenmiş. Örneğin Einstein'ın odaklanabilmesi için perdeleri siyah, gün ışığı olmayan bir odaya girip bu şekilde düşündüğü söyleniyor. Yeşil rengine gelelim. İlk çağlardan beri tazelik ve yenilenmenin rengi olmuştur. Yeşil denince akla ilk olarak doğa gelir. İnsanın üzerinde gençleştirici, serin ve sakinleştirici bir etki bıraktığı saptanmıştır. Öyle ki Washington State Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada yeşil bitkilerle dolu bir çevrede insanın fiziksel ağrısını daha fazla tolere edebildiği gözlemlenmiştir. Bazı kültürlerde ise orta yaşlardaki gelinler doğurganlığı simgelediği için yeşil giyer.
Hem pazarlamada hem de markalaşmada kullanılan renkler aslında işin temelini oluşturur. Bu yüzden markalar işletmelerinde renk seçimi yaparken çok dikkatli davranmalıdır. O zaman hadi gelin bu renk seçimlerinin neden bu kadar önem taşıdığına bir bakalım.
Kırmızı, pazarlamada en yaygın tercih edilen renktir. Bu güçlü renk birçok güçlü duyguyu tetikler ve şirketler tarafından cesaret, eylem ve tutku gibi özellikleri yansıtmak için kullanılır. İştah açıcı bir renk olması dolayısıyla fast food restoranlarının sıklıkla tercih ettiği görülür. Müşteri sadakati oluşturmak isteyen işletmeler mavi rengi yoğun olarak kullanabilirler. Mavi renk şirketler tarafından istikrar, sakinlik ve güven de dahil olmak üzere çeşitli duyguları iletmek için kullanılabilir. Mor, bir markada lüks, bilgelik, maneviyat gibi güçlü duyguları öne çıkarabilir. Renk psikolojisinde mor, sıklıkla saygıyla bağlantılıdır. Kozmetik ve güzellik markaları tarafından yaşlanma karşıtı ürünlerde yaygın kullanılmaktadır. Sarı, sıklıkla markalaşma aşamasındaki şirketler için olumlu bir duygusal tona sahiptir. Çocuksu duygular barındıran bir renk olarak yatırım almak isteyen yeni işletmeler tarafından tercih edilebilir. Yeşil, genellikle müşterilerini rahatlatmak ve çevre sorunlarına dikkat çekmek için markalar tarafından kullanılır.
Renklerin makyajla mevsime uygun nasıl kullanılacağını biliyor musunuz? Havanın soğumaya başladığı sonbahar günlerinde makyaj renklerimiz de değişmeye başlıyor. Açık pembe tonları yerini şeftali ve bronz renklerine bırakmaya başladı. Peki sizce sonbaharın favori renk tonları neler olacak? Bu içeriğimiz sonbahar makyajı için püf noktaları ve sonbahar makyajı nasıl yapılır sorusuna yanıt niteliğinde.
Sıcaklık yerini serin havalara bırakmaya başladığı bu dönemde hepimiz hem kıyafet hem de renk seçimlerimizi değiştirmeye başlıyoruz. Tıpkı kıyafet renklerimiz gibi makyaj ürünlerimizin renkleri de koyulaşmaya başladı. Yaz aylarında genellikle sarı, turuncu, pembe gibi açık ve canlı renkler seçerken sonbahara geldiğimizde şeftali tonlarında allıklar, kahverengi ve soft göz farları etkisini göstermeye başlıyor. Sizce sonbahar makyajında renk tercihleri nasıl olmalı? Sonbahar ve kış ayları için yapacağınız makyaj stillerinde yoğun jel yapıda göz kalemlerini mutlaka makyaj çantanıza dahil etmelisiniz. Kahverengi ve siyah tonlarında kalemleri dilerseniz sürdükten sonra far gibi dağıtabilir, dilerseniz göz içlerine uygulayabilirsiniz. Sonbaharın soğukluğu içerisinde gözlerinize uygulayacağınız bu renkler derinlik kazanmanızı sağlayacak. Gözlerin iç kısmına siyah kalem uygulayabilir ve dış köşelere ise kahverengi jel kalem kullanıp dağıtabilirsiniz. Buğulu bakışlarla gözlerinizin ne kadar dikkat çekici olduğunu siz de fark edeceksiniz.
Sonbahar renklerine siyah ve kahve tonlar her zaman çokça yakışır. Fakat dudaklarda ve yanaklarınızda bronz tercihler de yapabilirsiniz. Öncelikle bronzer kullanmak yüzünüzü ısıtacağı için mutlaka bu aylarda çantanızda uygun bir ton bulundurmalısınız. Allık fırçanızda kalan fazla ürünü göz kapağının katlanma bölgesine sürdüğünüzde gözlerinizin derinleştiğini ve makyajda bütünlük oluştuğunu keşfedebilirsiniz. Sonbaharda highlighter'ı yoğun kullanmaktan vazgeçmek isteyebilirsiniz. Böyle dönemlerde daha natürel ve soft gözükmek genellikle daha fazla tercih ediliyor. Siz de sonbahar makyajı yaparken mevsimin renklerine uyum sağlamak fakat yüzünüze ışıltı kazandırmak istiyorsanız highlighter'ı yalnızca hafif şekilde elmacık kemiklerinin üzerinden geçebilirsiniz. Dilerseniz yanaklarda sadece mat allık kullanıp dudaklarda parlak bir gloss tercih edebilirsiniz.
Renkler moda, grafik tasarım ve dekorasyon gibi hayatımızın birçok alanında önemli yer tutar. Günlük hayatımızda gözümüze güzel gelen birçok şeyin de arkasında renklerin uyumu yatar. Peki kıyafet kombinlerken renk uyumunu nasıl sağlamalıyız?
İster bilinçli, ister bilinçsiz olsun, renklerin uyumu zevk algımıza önemli ölçüde etki eder. Bu nedenle de özellikle kadınlar renklerin uyum içerisinde olması için çaba gösterirler. Her kadın güne başlarken makyajından ayakkabısına, kıyafetine kadar uyumlu ve tarz olmak ister. Bu sebeple kombinlerimizi hazırlarken renk uyumuna özen gösteririz. Tabi bunun yanı sıra ten rengimiz en önemli noktalardan biridir. Fakat birçok kadının yaptığı yanlışlardan biri de ten rengini bilmeden alışveriş yapmaktır. Özellikle ten rengimizi tanımalı ve alacağımız şeyin renk tonunu ona göre belirlememiz gerekir.
Peki kıyafette renk uyumu neden önemlidir? Birbirine yakın renk tonları mı yoksa zıt renk tonları mı tercih edilmelidir? Neden şapkamız kırmızıyken bluzumuz mor ve pantolonumuz pembeyken ayakkabımız yeşil olmuyor? Şu an düşündüm de gerçekten hoş gelmedi. Yok yok, bunu sakın denemeyin. Bir bakalım renk uyumunun önemi neymiş?
Doğru renk kombinleri bulunduğumuz ortamda bizi çok daha iyi hissettirir. Aynı tonlar üzerinden kombin yapmak iyi hissettireceği gibi kontrast renklerle de şık görünmek oldukça mümkündür. Sıcak, soğuk renkleri kullanarak bütünsel bir şıklık elde edebiliriz. Zıt renkler daha dikkat çekici ve etkileyici olabilir.
Renkler arasındaki en asil, en klasik ve en kurtarıcı renk siyahtır. Her kadının dolabında mutlaka bulunan siyah renk sadece kadınlar için değil, erkeklerin de vazgeçilmez bir parçasıdır. Tüm vücut hatlarını kamufle eden siyah renk, kilolu ve risk almayı sevmeyen kadınlar için vazgeçilmez haline gelmiştir. Sıcak renkler olan sarı, turuncu, kırmızı gibi renklerle kullanıldığında enerjisi yüksek bir kombin yapmak mümkündür. Diğer renklerle kombinasyonu en kolay renklerden biri de beyazdır. Temizliği yansıtan bir renk olduğundan dolayı saf ve mütevazi görünümü oluşturur. Fakat tüm renklerle kolayca kombin yapılabilen beyaz renk kıyafetlerde her zaman şıklık yaratmayabilir. Kamufle özelliği bulunmayan bir renk olduğu için genelde kilolu kişiler tarafından uzak durulması gereken bir renktir. Kıyafet seçimlerinin en vazgeçilmezi gri renktir ve genel olarak spor parçalarda tercih etmeye alışkın olduğumuz renklerdendir. Yaz, kış severek kullandığımız ve vazgeçilmezler arasında olan gri renk, nötr bir renk olduğu için diğer renklerle kombinlemesi çok kolaydır. Kırmızı ana renkler arasında en yüksek frekansı olan renktir. Dikkat çeken bir renk olduğu için beraberinde daha minimal renklerle kombinleyebiliriz. Krem, bej, siyah, gri, taba rengiyle hoş kombinler yapılabilir. Canlı ve enerjisi olan kırmızı yaz aylarının en vazgeçilmez renklerindendir. Lacivert renk ise otoriteyi temsil eder. Aynı zamanda resmiyetin rengidir. Lacivertle uyumlu renklerse çağla yeşili, gri, turuncu, açık sarı, kırmızı ve beyazdır. Renkler çoğu zaman bize karşımızdaki kişiyle ilgili fikir verir. Mavi renk berraklığı temsil ettiği için kadınlar tarafından tercih edilen bir renktir. Bahar sezonunun trend renklerinden biri olan mavi, pembe, turuncu, sarı gibi sıcak renklerle kombinleri oldukça göz alıcı hale gelebilir. Yeşil tonlarıyla uyumlu kombin önerileri nelerdir? Doğayı temsil eden yeşil rengi doğru kombinlemek gerekir. Yeşil ve tonlarını genelde ilkbahar, yaz aylarında tercih ederiz. Kendi tonlarıyla güzel bir şekilde kombinlenebilir. Mint yeşili, su yeşili, açık koyu yeşil gibi birçok farklı tonu vardır. Beyaz, kahve ya da siyahla rahat fakat ciddi bir görünüm elde edebiliriz. Modası hiç geçmeyen renklerden biri de pembedir. Pembe renk için kombin önerileri oldukça geniştir. Her tarzda, her ortamda pembe ve alt tonlarını tercih edebiliriz. Pembe renk romantizmi çağrıştırır. Pembenin pastel pembe tonlarla kullanımı havalı bir geçiş sağlamak için oldukça uygundur.
Pembe zaten kendi başına iddialı bir renktir. Eğer çok dikkat çekmek istemiyorsanız beyazla kombinleyip şık bir bütünlük sağlayabilirsiniz. Yeşil, gri ve mavi ise pembeyle başarılı şekilde kombinlenecek renklerdir.
Her şeyden önce pembe hanımlar için çok önemli. Öyle değil mi? Kızlar çocuk yaştan itibaren pembeyi daha fazla tercih etmiyor mu? Aynı şekilde erkekler de mavi tabii. Belki de bebekliğimizde böyle şartlandığımız içindir. Peki siz en çok hangi rengi seviyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklayıp abone olmayı sakın unutmayın. Sizlere toz pembe günler diliyorum. Hoşça kalın.